Twitter ve Instagram'dan sorduğunuz soruların çözümlerini yapacağım ama önce benim size sorduğum soruyu çözelim. Dün basit bir soru sormuştum. Onun çözümünü yapalım. Arkadaşlar burada iki kare farkının tanımını vermiş. Burada da ifadesini çarpanları verilmiştir. Yani ben bunu çarpanlarına ayırdığım zaman burada kare 3a eksi 4b 3a artı 4b oluyormuş. Buna göre kare yerine hangi sayı yazılmalıdır? Arkadaşlar çarpanları ayırmada öncelikle ortak parantezi almadan başlarız. Ben bunları ortak paranteze alırsam ikisinin ortak çarpanı 4'tür. 4 parantezini almam gerekir. 4 parantezini alalım. Buradan 9a a kare eksi buradan da 16 b kare çıkacak. Burada şunu şöyle yazabilirim. 3a'nın karesi eksi 4b'nin karesi şeklinde yazabilirim bunları. Daha sonra burada artık iki kare farkını uygulayacağım. Şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım parantezi. Şurası 3a eksi 4b 3a artı 4b şeklinde yazmam lazım bunu. İki kare farkı burada gördüğünüz gibi birinciden ikinciyi çıkartıyoruz. Sonra birinci ile ikinciyi toplayıp birbirleriyle çarpıyoruz. Bu şekilde yaptığım zaman burada eksik olan bu var. Bu var. Sadece 4 eksik arkadaşlar. O yüzden cevap Bursa olacaktı. X pozitif tam sayı olmak üzere x'ten büyük en küçük asal sayı x'in bir asal komşusu denir. AX ile gösterilir. Buna göre 19'muş. Eşitliğini sağlayan kaç tane KR sıralı ikilisi vardır? Şimdi yani şu sayı neymiş? X'e en yakın olan ve x'ten büyük olan asal sayıymış. Yani bu bir asal sayı. O zaman şöyle bir yazarsak AK artı AR eşittir 19. Şimdi 19 tek bir sayı. Yani nasıl olacak? Bir çift bir tek sayının toplamı ancak tek sayı olabilir. O zaman bunlardan çift asal sayılar neler? 2. O zaman bir tanesi mecburen 2 olacak. Başka çift asal sayımız yok. Bu 2 olursa bu 17 olur. Evet, bu da asal oldu. O zaman bu da 17 olacak ya da 2 olacak. Yani bu şekilde de olabilir. Sıralı ikilileri soruyor bana. Şimdi önce AK'ye bakalım. A şöyle. AK 2 ise şimdi K buradan K buradan 1 olabilir arkadaşlar. Çünkü bu sayı bir pozitif tam sayıdan büyük olması lazım. Ve ikisinin arasında başka asal sayı olmaması lazım. Birden büyük en küçük asal sayı 2'dir. Dolayısıyla K1 olabilir. Buradan AR'ye bakalım. Eğer AK1 2 ise AR de 17'ymiş. Buradan R ne olabilir? Şimdi mesela 17'den küçük olan asal sayı 13. Eğer R 13 olursa Ne diyor? X'ten büyük en küçük asal sayı. 13'ten büyük en küçük asal sayı 17'dir. Evet, 13 oldu. 14 olur, 15 olur, 16 olur. Hepsinde de 14'ten büyük en küçük asal sayı 17, 15'ten büyük en küçük asal sayı 17 gibi düşünebiliriz. O zaman bunun tam tersini yaptığımız zaman da yine tam tersi çıkacak. Bu sefer de K buradan 13, 14, 15 ve 16 olabilir. R de buradan 1 olmak zorunda kalacak. Dolayısıyla sıralı ikililere bakalım. Buradan 1, 13, 1, 14, 1, 15, 1, 16 ya da 13, 1, 14, 1, 15, 1, 16, 1 şeklinde sıralı ikililer oluşturulabilir. Yani toplamda 8 tane sıralı ikili oluşturulabiliyormuş. Bir tür mutlak değer ve eşitsizlik sorusu. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. Şimdi burada tam sayı, x tam sayı olduğu zaman zaten burada ne olursa olsun arkadaşlar şurası pozitif. Şurası mecburen negatif olmak zorunda çünkü bu sayı sıfırdan küçükmüş. O zaman ben yukarıyı boş vereyim, aşağıya bakayım. Mutlak değer x artı 2 eksi 7 sıfırdan küçük olması gerekiyor. 7 bu tarafa atarsam mutlak değer x artı 2 küçüktür 7 olması gerekir. Ben mutlak değerden çıkarmak için bu tarafa da eksi 7 koymam lazım. Yani şu şekilde eksi 7 x artı 2 buradan 7 olacak. Her taraftan 2'yi çıkartırsam eksi 9 x buradan 5 olacak. Şimdi 1'den eksi 1'den eksi 8'e 8 sayı. 0 var bir de. Buradan 1'den de 4'e kadar 4 sayı. Hepsini toplarsam 13 tane sayı varmış demek ki x'in alabileceği. Aşağıdaki kesirlerden hangisi sayı doğrusu üzerinde 2 bölü 3 kesrine en yakındır? Şimdi burada normalde payda eşitleyerek bakabiliriz ama paydalar eşitlenirse oldukça büyük bir sayı çıkacak ama üstlere bakıyorum. Paylara baktığım zaman hepsi eşitlenebilir. Payları eşitleyelim o zaman. Şunu 4 ile, bunu 8 ile, 2 ile, 2 ile genişletirsem hepsi 8 olacak payı. Önce biz kendi sayımızı yazalım. 8 bölü 12. Şu bir dursun. Buna en yakın sayıyı bulmaya çalışıyoruz. Buradan A şıkkı 8 bölü 16, B şıkkı 8 bölü 10, C şıkkı 8 bölü 14, D şıkkı 8 bölü 11'de, E şıkkı da 8 bölü 15'te. Baktığım zaman paya en yakın olan 8 bölü 11, yani cevap Denizli olacak. Bize iki denklem vermiş. Denklem sisteminin çözümünün olmaması. Şimdi bir denklem sistemi neden çözüm olmasın? Şöyle olabilir arkadaşlar. Mesela 1 eşittir 3. Böyle bir denklem sisteminin çözümü olmaz. Yani birincisi burada bilinmeyenlerin olmaması lazım. İkincisi de eşitliğin sağlanmaması lazım. Şimdi ben burada bakayım. Şurayı 3 ile genişleteyim. Kendiniz görün. Şurası eksi 9x 3 ile çarparsam artı 3ay eşittir eksi 15 olacak. Aşağıda da 9x artı 6y, 3'ü de karşıya atarsam eksi 3 olacak. Şimdi ben bunları alt alta topladığım zaman, yani bir tanesini yok etmeye çalıştığım zaman diğerinin de yok olması lazım ki denklem sisteminde başka bilinmeyen olmasın. Bunlar gitti. Burada bunların da gitmesi gerekiyor. 3a'nın eksi 6 olması lazım ki birbirini götürsün. Yani o zaman 3a eşittir eksi 6. Her iki tarafı 3'e bölersem a eşittir eksi 2 olmak zorunda. Burada bakın burası eksi 6 olduğu zaman bunlar da birbirini götürecek. 0 eşittir eksi 18 olacak. Yani tam olarak bahsettiğim eşitsizlik meydana gelmiş oldu. O zaman a burada eksi 2 olursa demek ki denklem sistemi çözülemeyecek demektir. Burada a yerine herhangi bir başka sayı yazsaydım bu sistem çözülebilirdi. Ama bu durumda çözülemez. Bir denklem sorusu. Arkadaşlar burada hepsini payda eşitleyin. Kısaca böyle yapabilirsiniz ya da x'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa yapabilirsiniz. Ben burada payda eşitleyeyim. Buradan paydaları eşitlersin. Bunu 3 ile, bunu 3 ile genişleteceğim. Burası şuraya yazayım. 6x artı 1 bölü 3 olacak. Eşittir. Burası da 6 eksi x bölü 3 olacak. Bakın bunlar sadeleşir. Neden? Çünkü her iki tarafı 3 ile çarpsaydım şu şekilde. Bunlar direkt sadeleşirdi. O yüzden ben bunları yan yana bu şekilde sadeleştirebilirim. Sadece çarpım durumunda olursa mesela şurada 6'lar sadeleşmez. Toplamalar var. Yapalım şimdi. 6x artı 1 kaldı. Burada da 6 eksi x kaldı. Eksi x'i bu tarafa atarsam 7x. 1'i bu tarafa atarsam eksi 1 olarak gelecek. 5. Her iki tarafı 7'ye böldüğüm zaman x buradan 5 bölü 7 çıkacaktır. Cevap buydu. Burada bu sanırım antrenmanlardan bir soru. Bu tarz soruları hatırlıyorum oradan. Arkadaşlar şurada eksi 2'yi dağıtmam lazım ya da 2'yi dağıtmam lazım. Şimdi eksi 2'yi dağıtırsam burada işaret kalmayacak. Artı koymam lazım ya da 2'yi dağıtırsam eksi olarak kalmalı. Burada 2'yi dağıtalım. Eksi kalsın burada. Şöyle yazacağım. 2x eksi 2'yi değil de 2'yi dağıtacağım. Eksi burada kalsın. Burası 2x eksi 2 bölü 3 olacak. Muhtemelen bu soruyu gönderen arkadaşın kafası belki burada karışmış olabilir. Eşittir 2x artı 10 bölü 3. Burada bunların da paydaları eşit. Bunu da eşitleyelim. Bu 1 de 3 ile genişletelim. 6x bölü 3 eksi 2x eksi 2 bölü 3 eşittir 2x artı 10 bölü 3. Şimdi arkadaşlar şurada dikkat etmek lazım. 6x'ten bunu çıkartmam için dikkatli olacağım. Çünkü eksiyi dağıtarak yapmam lazım burada. 6x eksi 2x artı 2 olacak. Yani 2x ile eksiyi çarptım. Eksi 2 ile eksiyi çarptım. Öyle yazdım. Bölü 3 eşittir 2x artı 10 bölü 3. Burada az önceki soruda olduğu gibi bu 3'leri sadeleştirebilirim. Şurası 4x artı 2 eşittir 2x artı 10. 2x'i bu tarafa atarsam 2x, 2'yi bu tarafa atarsam 8. Her iki tarafı 2'ye bölersem x eşittir buradan 4 çıkacak arkadaşlar. Diğer soruya geçeyim. Şu payda işleme olayını ben biraz daha pratik yapmak istiyorum. Belki bilmiyorsunuzdur ya da yapamazsınız diye uzatarak yaptım ama şöyle yapalım. X artı 2 bölü 3'ü ben şu şekilde yapabilirim. Şu 3 ile x'i çarpar, yukarıyla toplarım. Yani 3 ile x'i çarparsam 3x artı 2 bölü paydayı da aynen yazarım. Bu şekilde yapabilirim. Bunu payda eşitleyerek de yapsak yine aynı sonuca ulaşacağız. Yani ben burada önce şununla şunu yapayım bu şekilde. Ondan sonra işleme devam edeyim. Burası 3x artı 2 bölü 3. Burada yapmıştık toplamayı. Buradan çıkarma yapacağız. 3 ile 2x'i çarparsam 6x. Yani aşağıda 6x eksi 1 var bu sefer. Eksi 1 bölü 3 eşittir 8 bölü 11. Şurada her ikisinde de payda da 3 var. Bunları direkt sadeleştirebilirim. Bunu ters çevirip çarpsanız da aynı sonuca ulaşırsınız. Yani burası 3x artı 2 bölü 6x eksi 1 kaldı. Bölü 11. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak 33x artı 22 eşittir 48x eksi 8 olacak. <clears throat> 33x'i bu tarafa atarsam buradan 15x kalır. Eksi 8'i bu tarafa atarsam artı 8 olarak gelecek. Buradan da 30. Her iki tarafı 15'e bölersem x eşittir 2 bulacağım. Evet, bu soruda önce çarpmaları yapmamız lazım. Yapalım. Tabi burada bunun gizli paydası 1, bunun da gizli paydası 1. Bunu dikkate almamız lazım. Yani kimisi bazen hem payı hem paydayla çarpmaya çalışıyor. Dikkat edelim. Buradan üstü dağıtacağım. 9x eksi 6 bölü 2 olacak. Eksi 2'yi dağıtırsam 2x eksi 3 bölü 3. Burada eğer eksiyle beraber dağıtırsam o da olurdu ama bu sefer burası artı olurdu. Ona dikkat etmek lazım. İlk soruda ya da ikinci soruda bu tarz bir şey denk gelmişti. Şimdi burada payda eşitleyelim. Bunu 3 ile bunu 2 ile genişletirsek. Buradan 27x 3 ile çarparsak eksi 18 bölü 6 eksi buradan da 4x eksi 6 bölü 6 eşittir 45'miş. Burada eksiyi dağıtarak yapmamız lazım. Buna dikkat edelim. 27x eksi 18 buradan dağıtırsak eksi 4x artı 6 olacak. Bölü 6 eşittir 45.
Şimdi burada 23x kalacak. Eksi 12 var. Bölü 6 eşittir 45. Şimdi içler dışlar çarpımı yapacağız. 23x eksi 12 eşittir. 45 ile 6'yı çarparsak 270 yapar. 12 bu tarafa atalım. 23x eşittir 270 artı 12. 23x eşittir buradan 282. Her iki tarafı 23'e bölersek buradan x eşittir 282 bölü 23 kaldı. Bunlar sadeleşmiyor. Ya bir yerde işlem hatası yapmış olabiliriz. Bakalım şöyle bir hemen. Önce 3x eksi 6 dedik. Sonra 3 ile genişlettik. 27x eksi 18 dedik. Bunu 2x eksi 6 dedik. Şurada 2x eksi 6. Şurayı 6 yapmamız lazımmış. Bakın arkadaşlar. Burada dikkat etmemişiz. 2 ile genişlettiğim zaman şurası 12 olacak. Şurası 12 olacak. Dolayısıyla buradan eksi 18 artı 12 burası 6 olması lazım. Şurası da 6 olacak. Bu tarafa attığım zaman şu ondan sonrasını sileyim. Artı 270 artı 6 23x eşittir 276. 23'e bölersek buradan kaç defa 230 56 2 x eşittir 12. 276'yı 23'e bölersek 12 çıkacak. Cevap 12 arkadaşlar. İşlem yaparken dikkatli olmak lazım. Bundan daha önemlisi aslında düzgün yazmak lazım. Bakın tamam işlem çok. Hata da yaptım ama düzgün yazdığım için hatamın nerede olduğunu hemen bulup düzeltebildim. Siz de buna dikkat edin. Düzgün yazmaya özen gösterin. Burada payda işleyeceğiz. Yine bir denklem sorusu. 5 ile 2 ile genişletelim. Burası 5x eksi 5 bölü 10 eksi burası 4x artı 6 bölü 10 olacak. Eşittir eksi 1'miş. Burada yine çıkartma yaparken dikkat etmek lazım. 5x eksi 5 eksi 4x eksi 6 şeklinde eksiyi dağıtarak yapacağız. Bölü 10 eşittir eksi 1. Buradan işlemimizi yaparsak 5x'ten 4x çıktı x. Eksi 5 eksi 6 eksi 11 yapar. Bölü 10 eşittir eksi 1. İçler dışlar çarpımı yapalım. X eksi 11 eşittir eksi 10. Eksi 11 bu tarafa atarsam x eşittir 1 çıkacak. Burada yine bir çıkartma işlemi var. Payda eşitlenecek. 3 ile 2 ile eşitleyebiliriz. Şu 2'yi de buraya dağıtacağım arkadaşlar. 2 ile genişletirsem 2x bölü 6 eksi burası da 3x eksi 9 bölü 6 eşittir. Burası 2x eksi 2 bölü 3 olacak. Şurada yine eksiyi dağıtarak yapmam lazım. 2x eksi 3x artı 9 yapacak. Bölü 6 eşittir 2x eksi 2 bölü 3. İşleme devam edeyim. Bir kere şunlar şurası 1, şurası 2 şeklinde sadeleşebilir. Neden? Her iki tarafı 3 ile çarparsam bu şekilde olabilir. Şurayı toparlarsam burası eksi x artı 9 bölü aşağıda 2 kaldı. Eşittir 2x eksi 2. İçler dışlar çarpımı yapalım. Eksi x artı 9 eşittir. Buradan 4x eksi 4 olacak. X'i bu tarafa atarsam burası 5x. 4'ü bu tarafa atarsam burası 13 olacak. Her iki tarafı 5'e bölersem buradan x eşittir 13 bölü 5 oldu arkadaşlar. Son soru. M tane öğretmen bir arkadaşlarına doğum günü için N TL'lik bir hediye almak istiyorlarmış. Buna göre bu öğretmenlerden 3 kişi hediye almaktan vazgeçerse kişi başına düşen para ne kadar artar? Öncelikle ne kadar artacağını nasıl bulabilirim? İlk durumu bulurum, son durumu bulurum. Son durumdan ilk durumu çıkartırsam, yani mesela ilk durumda 5 lira, ikinci durumda 8 lira ödüyorlarsa 8'den 5'i çıkartırım. 3 lira fazla ödüyor derim, değil mi? Ondan dolayı önce ilk durum ve son durumu bulalım. Şimdi ilk durumda M öğretmen N TL'lik alacak. Yani N TL'yi M kişi bölüşecek demektir. İlk durumda N bölü M. İkinci durumda 3 öğretmen para vermeyecek. Hediye almaktan vazgeçmiş. O zaman yine N hediyesini, N TL'lik hediyeyi bu sefer M eksi 3 kişi paylaşacak. Bu da ikinci durum. Şimdi ikinci durumdan birinci durumu çıkartmam lazım. Yani N bölü M eksi 3'ü N bölü M. Yani N bölü M eksi 3'ten N bölü M'i çıkartacağım. Burada payda eşitlemem lazım. Bunu M ile, bunu M eksi 3 ile genişleteyim. Şurası M çarpı N eksi, şurası da N çarpı M eksi 3 bölü aşağıya çarparsam M kare eksi 3M olacak. Şimdi şıklara baktığım zaman zaten sadece D şıkkında var ama yine de işlemimizi yapıp sağlama alalım. Buradan şu ekseni dağıtalım. M çarpı N eksi, burası da M çarpı N oldu. Eksi, eksi ile eksinin çarpımı artı oldu. 3N bölü M kare eksi 3M. Buradan zaten bunlar gitti. Sonuç 3N bölü M kare eksi 3M olacakmış. Yani Denizli doğru cevapmış arkadaşlar. Evet, beni takip ederek bana destek olabilirsiniz. Ya da sorularınızı bana göndererek benden destek de alabilirsiniz. Instagram ve Twitter'dan Özgür Akademi kanallarını takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.